Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Bizden yorumlarda çok istediğiniz Minecraft'ta düğün salonu yapın dediniz. Biz de bu bölümü ben şurayla birlikte hayalimizdeki düğün salonunu yapıyoruz. Aşkım aşkım hoş geldin.
Hoş buldum aşkım aşkım. Çok heyecanlıyım. Düğün salonu mu desek, kır düğünü mü desek, artık kankilere de sürpriz olsun. Harbiden istediğimiz tarza yakın. Daha doğrusu benim hayalim olan. Aşkım onu yapacağız. Senin hayalin de odur diye düşünüyorum.
Hayalimizdeki gelin arabasının tam arkasına yapalım aşkım. Hani düğün arabasını düğün salonunun önüne park etmiş gibi. Gerçek hayatta evlenemiyoruz anasını satayım. Minecraft'ta evleniyoruz. Şaka gibi ya gülüm.
Aşkım vurma ama. Harbiden Minecraft'ta evleniyoruz.
Tamam.
Hepsi senin suçun.
İki tane et verim de barışalım ha.
Ver aşkım, harbiden karnım aç. Yemeğim de yok biliyor musun?
Gün batımına bakın ne kadar güzel gözüküyor.
Teşekkürler.
Şşt lan köylü, sen de bizim nikah şahidimiz olacak mısın aslanım? <laughs>
Aşkım hani bir şey vardı ya, güneş batarken tepelerin ardından.
El sallarım sana tepelerin ardından.
<laughs> Neydi o?
Neyse haydi başlayalım. Ayşe Reis aklındaki düğün salonunu yapacakmış arkadaşlar. Ben de düğün salonunun dışına bir sürpriz hazırlayacağım.
Hadi canım. Ne sürpriz aşkım?
Aşkım sürpriz yapacağım da bu delileri bir peşimden alsana. Oğlum gidin lan şuradan.
Aşkım sen sürprizi yap. Ben de sana burayı sürpriz yapayım. Ne diyorsun?
Ama aşkım benim sürprizim senin yapacağın düğün salonunun hemen yanında olacaktı.
Nasıl olacak o zaman?
Sen temellerini atmaya başla, ben de onun arkasına bir şekil yapayım ya.
Bak şu yeşillik buranın arkası olacak. Buraya istediğin şey sığar mı bilmiyorum ama.
Sen yapmaya bir başlasana hayatım.
Tamam başlıyorum hayatım. Hazır mısın?
Arkadaşlar bu arada diyoruz ki yeni bir rüya şehir yapmak istiyoruz Minecraft'ta. Ama onu yaratıcı modda mı yapalım dümdüz bir alanın etrafında, yoksa şu an bulunduğumuz yeri daha da güzelleştirelim mi?
Bence yaratıcı modda yapalım. Kankiler bizi hiç <laughs> yormasın. Çok güzel olur.
Yani arkadaşlar burada günlük hayatta, gerçek hayatta olabilecek şeyleri yapalım. Yaratıcı modda hayal gücümüzün zenginlikleriyle bir şeyler yapalım. İki serimiz olsun yani, hem yaratıcı modda bir serimiz olsun hem de survival modunda bir serimiz olsun.
Aşkım çok kalabalık mı olacak düğünümüz, az kalabalık mı? Ona göre bir yer yapacağım.
Gülüm bizim sülale aşiret, sen biliyorsun, kalabalık olacak tabii ki, biz sığmayız ki buraya.
Aman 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 ne aşiret, ben niye bilmiyorum aşiret.
<laughs>
Sen de bir işin ucundan tut. Bunları al.
At gülüm bana.
Bu camlarla bu görmüş olduğun çiçeklerin etrafını gezeceksin. Bir dakika boyunu tam ayarlayayım.
Haydi o zaman yallah bismillah. Bir katlı nasıl?
Öyle değil. Aa, aslında öyle de güzel duruyor da. Aşağıdan bir yap bakayım aşkım.
Buradan mı?
Evet böyle benim tarzımda bir yer olacak aşkım. Böyle betondan bir yer bekleme, anladın mı? Kır düğünü edasıyla olacak. Bak havuz başında, dere başında.
Yandık. Gerçek hayatta da böyle bir kır düğünü istemedi aşkım. Çok masraflı olmasın hani.
Vallahi Allah nasip ederse aşkım olur.
<laughs>
Etmezse artık düğün olsun da nerede olursa olsun modundayım kankiler. Bizim evlenmemizi istiyorsanız şu an bir like atıp abone olup bize destek olabilirsiniz. Biliyorum siz de çok merak ediyorsunuz. Biz de merak ediyoruz ne zaman evleneceğiz.
Cam.
Al aşkım.
Gülüm bir şey diyeceğim. Şu an koymuş olduğum camlar gözüküyor mu? Çok saçma olmadı mı?
Sen bir yapar mısın?
Tam yapıyorum. Hani gözükmüyor ki. Varla yok arasında bir şey. Nasıl bir şey düşünüyorsun? Rüyanda nasıl bir düğün salonu gördün? Bilmiyorum ama hadi hayırlısı.
Sen aşkına güvenmiyorsun bir kere. Buradan kaybediyorsun hayatı.
Kapatıyor muyum şimdi gülüm buradan da?
Yok dur ben orayı, ha, orayı yap. Getir bakayım. Hayır burayı niye kapattın ki hayatım sen?
Aşkım bir kapat diyorsun, bir kapatma diyorsun.
Şöyle bak şuraya kapı yapacağım da. Sen sürprizini yapmaya başlasan Allah aşkına.
Hayır, sen önce düğün salonunu bitir, ben en son yapacağım. Sana git diyeceğim, çağırınca geleceksin.
O kadar büyük bir sürpriz mi?
Yani düğün salonuna yakışır bir sürpriz efendim.
Al aşkım bakalım. Şu pembe halıyı <laughs> buradan içeriye. Yani şu üç hizaya bak gel aşkım.
Bir, iki, üç.
Bu bir ay. Aynen aşkım. Böyle uzat o halıyı, o halıda yürüyeceğim ben.
<laughs> Allah Allah, yürürüz hayatım ya.
<laughs>
Ben de yürüyeceğim mi yoksa tek başına mı yürüyeceğim?
Beraber yürüyeceğiz aşkım. Ben nasıl tek yürüyeyim? Gelin oluyoruz da tamam yani. O kadar da değil.
Gelin olmuş gidiyorsun. Bana selam yok, bana veda ediyorsun.
Aşkım ağlatma beni şimdi.
Dırırırırım. Mevlam nasip eder inşallah hayatım.
Amin hayatım amin.
Ulan biraz daha sola yapsaydık keşke.
Girişimizi yapıyorum.
Neyse, arabadan indiğimiz gibi Ayşe Reis herhalde pembe halıya basacak.
Aynen aşkım. O taraftan ben ineceğim. Şu tarafta şoför koltuğu, pembe halıdan ben yürüyeceğim. Sen de yürürsün yanımda.
Tamam hayatım. <laughs>
Abi çok heyecanlıyım ya. Sanki gerçek düğünümüzün yerini hazırlıyorum. Kankiler harbiden bizim düğünümüz olsa ben oraya giderim. Şöyle yapalım, böyle yapalım diye her şeyde karışırım kesin. <laughs> Geblo Reis de sinirden var ya <laughs> deli olur.
Bir kere evleniyoruz gülüm. Niye sinirlendim ki? Ben de her şeyin en güzel olmasını isterim ama işte bütçemiz doğrultusunda.
Canım aşkım. Bizim boyumuza yeter mi? Burası bir tık daha uzatalım mı? Devasa mı olsa ki?
Sen bilirsin. Yo güzel.
Aşkım bu halı ne böyle yarım yamalak? Ben buraya kadar geleceğim sonra çimene mi basacağım gelinliğim kirlensin?
Ne alakası var gülüm? At o zaman halı yapayım. Halım bitti. E bu halı da yetmeyecek.
En uca kadar da değil ya. Şuraya pist yapacağım. Şuraya kadar gelirsin.
Gelmez ki.
Gelir aşkım. Sen bir gel.
E bitti reis, bitti bitti.
Ama beni şimdi uğraştıracaksın.
Hop.
Hop. Bitti.
Tamam şimdilik oraya kadar kalsın aşkım. Gel ben sana koltuk öğreteceğim şimdi.
Sen mi halletsen bu işleri, ben kendi işimi mi halletsem ya?
Bak aşkım.
<laughs>
Tamam mı aşkım o zaman? Sen git kendi sürprizini hallet hadi.
Arkadaşlar Ayşo Reis düğün salonu videosu çekeceğiz deyince ben de YouTube'da öyle videolar izledim ki nasıl bir sürpriz yapabilirim diye yapacağım sürprizi de buldum. Kaç saattir de şunları ayarlamakla uğraştım. Ayşo Reis'in hiçbir şekilde haberi yok. Birazdan iyi seyredin neler yapacak Geblo Reis. <laughs>
Aşkım ne izlemiş olabilirsin ki sen? Minecraft videolarını genelde ben buluyorum. Ben bir şeyler yapıyorum. Sen ne yapabilirsin düşünüyorum şu an.
Ben de düşün düşün öyle bir sürpriz yaptım ki, pardon yapacağım ki çok şaşıracaksın.
Diyorsun.
Abi bu redstone tozlarını alıyoruz. Zınk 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 zınk. Şunu şöyle bir uzatıyoruz. Şimdi buraya bir şey koyacağız.
Aşkım sen ne yapıyorsun ya? Çok merak ettim, bakmaya geliyorum.
Gülüm sürpriz. Hayır hayır bakma ya, Allah Allah, ben de bakmayacağım gülüm. Bunun ortasında arkadaşlar bir malzeme yaptım. Depoda şu anda. Hemen onu alıp geleyim iki saniye. Aldım geldim kankiler. Ürünümüzün ismi dağıtıcı. Kendileri kırık taş, redstone tozu ve yay sayesinde yapılıyor. Bunu alıp buraya şöyle koyuyoruz. Bak çok video izledim. Dersime iyi çalıştım Ayşo.
Aşkım bak ben geliyorum oraya. Ne yaptığını hala anlamış değilim.
Sakın. Hayır aşkım benim. Gelme de. Gelme deyince gelme, ne anlıyorsun ya?
Ama merak ediyorum.
Sonra bu redstone meşalelerini şöyle koyuyorum arkadaşlar. Şunu alıyorum ve şuraya bir tane koyuyorum. Şalterimiz. Kapandı mı lan bu, açık mı? Ne oluyor ya? Daha sonrasında dağıtıcımızı açıp içerisine şunlardan ekliyorum. Ayşe çok sevineceksin. Sen diyeceksin ki benim yaptığımdan daha güzel bir şey yapmışsın.
Aşkım eminim benim yaptığım şey güzel olacak ama senin yaptığını da çok merak ediyorum. Azıcık anlatsan, bakıyorum da anlamadım da ne yaptığını.
Anlatmam ama bakma aşkım. Harbi ayıp edersin ha.
Baksam ne olacak anlamayınca?
Ben de bakmıyorum. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Diğer tarafa da aynı şekilde sistemi kuruyorum. Siz anladınız benim şu anda ne yaptığımı. Ben dersime o kadar iyi çalıştım ki bu malzemeleri yapana kadar kamera arkasında canım çıktı. Hatta sen o malzemeleri ayarlarken ben de bununla uğraşıyordum. Yani şuraya dedim ki benim işim bitti artık başlayalım videoya. Ben dedim benim daha bitmedi, bekle.
Bu gerçek düğünümüzde olabilecek bir şey mi?
Tabii olabilecek bir şey ve senin de çok sevineceğin bir şey.
Olabilecek bir şey. Benim de çok sevineceğim bir şey. Ne olabilir lan?
<laughs> Ne olabilir lan?
Benim sevdiğim bir şey.
Tabii.
<laughs> Allah Allah aşkım bir ipucu yok mudur da?
<laughs> İpucu yok aşkım. Tamamen surprise.
Ne demek yok aşkım?
Bunları da böyle yerleştirelim mekana. Benim işim bitti. Yardım istersen gelebilirim.
Yardım, toprak lazım bana.
Toprak kazıp gelemem ben aşkıma.
Kaz çünkü onlar yeşillenecek daha.
Yine yeşillendi fındık dalları.
Rey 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 rey.
Senin işin çabuk da bitti. Ne yapmış olabilirsin? Kolay bir şey yaptın kesin. Dandiko.
Ama bu kolay bir şey yapabilmek için kamera arkasında iki saat boyunca çalıştım ben şu. Senin işin ne kadar kaldı ayıptır söylemesi?
Aşkım birazcık var, ayıptır söylemesi.
Arkadaşım eşek. Senin üstüne binsem beni gezdirir misin? Eşek kardeş. Al. Biftek ye. Sen ne yiyorsun? Ben seni evcilleştirmek istiyorum ya. He? Allah vurdum yanlışlıkla eşşoğlu eşeğe. Eşo bayağı bir toprak yaptım, getirir mi otuz dört tane? Ya da bir altmış dörtlü yapayım mı?
Getir aşkım.
Vay vay vay. O ne la aşkım, öyle güzel yapmışsın ha.
Yaparız bir şeyler, daha bitmedi.
Al attım sana kırk iki tane.
Tamam aşkım, sen ver onu bana.
Oğlum süper olmuş lan. Kır düğünü mü yaptın Ayşe sen? Ama birazcık yurt dışında Amerikalıların falan yapmış olduğu düğünlere benzemiyor mu bu?
Aşkım ne alakası var? Burada nikah kıyılacak, ondan sonra çimende oynayacağız.
Hiçbir şey bak, dokunma, dokunulan sıkıntı çıkar Ayşe sakın.
Tamam dokunmuyorum, sakin.
Aşkım iyi güzel hoş yapmışsın da buralara çalı çırpı eklemeyi unutmuşsun, haberin olsun.
Aşkım o çalı çırpı değil bir kere, sarmaşık.
Ee niye eklememişsin sarmaşık?
Lütfen. Unutmuşumdur.
Ya ben çocuğum şimdi sen sarmaşık ekliyorsun. Gelen misafirlerin üzerine arı marı konmaz mı? Davetliler de şimdi ne yapacak bu durumda?
Aşkım bu ışık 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 takacağız buna. L E D, anladın mı? Parlayacak.
Nasıl takacaksın onu?
Takacağım işte, bu çıkacak, bekle.
Vay arkadaş.
Aa aşkım git kemik tozu getir.
Ya ne kemik tozu aşkım.
Kemik tozu getir, bunlara bas.
Burası ne güzel olmuş la böyle. Nikah memuru da golem yaparız artık ya. <laughs>
Yapacağız. Şimdi nikah memurunun yerini de yapacağım ben. Sen rahat ol. Aşkım onu dışarıda mı denesen?
Böyleydi herhalde arkadaşlar.
Burayı ben halletsem.
Tamam pardon be. Zaten bal kabağı eksik arkadaşlar. Ben şimdi giderim bir de bal kabağı alır gelirim.
Allah aşkına golemin kıydığı nikahtan ne olacak aşkım?
<laughs>
Git düzgün birini <laughs> bul ya.
Oğlum sen bunları yapmayı nereden öğrendin ya cimcime? Sen de çok video izledin ha.
Aşkım. <laughs> Yaptık bir şeyler ya.
Abi muazzam gözüküyor.
Bu arada
Ben geliyorum seni istemeye Ayşe babandan.
aşkım bu arada bu pembe konsept oldu ama renk olarak güzel olduğu için. Normalde mor olursa sevinirim. Lütfen aşkım.
Peki aşkım aşkım. Ben de gidip bal kabağı alıp gelim. Aşkım kemik tozunu da getirdim. Bizim nikah memurunu da getirdim. Sen ne yapmışsın ya burada böyle?
Nasıl olmuş aşkım? O kemik tozlarını şimdi şu sarmaşıklara basacaksın hayatım.
Vallahi
Işık çıkacak.
muazzam olmuş. Reis cümleyi ağzıma tıkadın ama güzel güzel. Oo harbiden ışık çıkıyor lan.
Heyecanlıyım aşkım. Bugün düğünümüz var.
Ama ben çok az yaptım. Yetmeyecek ki. Yani yarım yarım yapsam bence de.
Yettiği yere kadar.
Aslında var ya daha kemik kişi vardı biliyor musun? Daha fazla yapabilirdim de. Niye bu kadar az yaptım harbiden bilmiyorum.
E git bir daha yap o zaman aşkım.
Vallahi hiç uğraşamam reis. Yeter de bu kadar. Ha?
Ee, sen düğünümüzde böyle uğraşamazsan işimiz var.
İşimiz yok, işimiz yok. Güzel olacak.
Harbiden düğünümüz olsa şu an var ya. Evet evet.
<laughs> Ya ben şu, şu ufak çiçekleri ben iki saniye koparıyorum gülüm.
<laughs> Kopartma, neden?
Nedenini göreceksin aşkım çünkü nikah memurunu yapamıyorum. <laughs> Aşkım.
Tamam kopart, senin canın sağ olsun.
Sağ olasın. Vay. Aslan nikah memuru. <laughs>
<laughs>
Hadi bitirmedik mi gülüm ya?
Bitirdik. Son olarak şu çiçeklerimizi de koyuyoruz böyle yollara.
Vay be, her şeyi kusursuz yapıyorsun ha. Ama nikah memuru senin yerin burası değil, insanlar arasında dolaşma.
Nikah memuru seni döverim ha.
Ayşe bu kaçıyor.
Daha erken ya.
Ya nereye kaçıyorsun?
Kaçsın aşkım, ne yapalım? Yine evlenemiyoruz. <laughs>
Harbiden bizde öyle şans olur ha. Tam evleneceğimiz kesinleşir. Nikah dairesinde memur kaçar.
Aşkım artık var ya, oradan da dönüş olursa ben gider orada uyurum ha. Kalkmam o masadan gelene kadar.
Ya memur bey ne yapıyorsunuz? Sizin bacaklarınız niye bu kadar kısa? Hadi gidin gidin, oradayız biz. Gülüm benim sürprizim için havanın kararmasını bekleyeceğiz yalnız ha.
Nasıl yani?
Nasılı masılı yok canım. Kararsın göreceğiz.
Ben daha fazla bekleyeyim. Buradaki çiçekler nereye gitti?
Nerede ki? Orada işte.
Ah buradaymışlar, korktum.
Hadi gülüm bitti de.
Aşkım bak burada biz oturuyoruz.
Gördüm gördüm.
Oy çok güzel olmadı mı? Akşam burası daha güzel görünür.
<laughs> Şu an bitti değil mi komple?
Evet bitti aşkım.
Hadi o zaman güneş batıyor ufaktan, gel yanıma.
Dın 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 dın. Bak elimde çiçeğim, hadi girelim. Bir prova. Gel gel.
Derererem rem dem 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 dem.
Aşkım nikah salonuna elinde etle mi girecek? Ha çek.
Kırmızı gül aşkım.
<laughs>
Güneş batıyor, şimdiden çalıştırayım ya ben. Ayşe hazır mısın?
Aşkım çok heyecanlıyım. Heyecanlıyım, yanıma gel.
Geliyorum.
Bu
Geliyorum. Nasıl?
Aşkım bu ne?
Aşkım. <laughs> Oh!
Bu ne? Bu ne? Oy!
Muazzam olmadı mı? Lan!
Aşkım muazzam olmuş, havai bir şey. Hala patlıyor.
Lan bu niye çalışmıyor? Oğlum çalışsana.
Hala patlıyor.
Ayşe dur bir saniye, çalışmıyor bu ya. Ah çalışıyor. Niye çalışmıyor?
Çalışıyor.
Abi burada bir eksiklik var, bir sıkıntı var.
Aşkım burası çalışıyor, yeter.
Ayşe ne diyor, sesin kesiliyor. Ben bir kafamdaki gibi olmadı ya. Vallahi kafamdaki gibi.
Aşkım diyorum ki burası çalışıyor, baksana devam ediyor hala.
Heh, burası çalıştı. Ayşe geldim, geldim.
Gel.
İnşallah bitmez havai fişekler.
Aşkım gel çabuk çabuk, bitmedi gel.
Haydi o zaman yürüyelim aşkım aşkım. Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
Allah cezanızı vermesin.
Dın dın dın. Aşkım gel fotoğrafı çek.
Karışmayın bize.
Havai fişekleriyle fotoğrafı çek. Babam baskın yaptı aşkım.
Ya oğlum gidin ya. Vallahi gidin, bir evlenemiyoruz sizin yüzünüzden be. Ayşe çok güzel duruyor.
Hadi fotoğrafımı çek burada be gelinliğimle.
Dın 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 dın.
<laughs>
Dın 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 dın.
Ray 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 ray. Aşkım lan çok güzel lan.
Oğlum hiç böyle olacağını düşünmemiştim.
Oy.
Harbi efsane olmuş. Vurmayın bana. Ece misafirler bana saldırıyor. Allah cezanızı vermesin be.
Aşkım sen düğünümüzde boş ver, elini kana mı buladın sen düğünde? Karanfili al eline.
Abi çok güzel.
Aşkım çok güzel. Gelsene bir buraya çıkalım. Evet evet evet, hadi bana evlenme teklif et. Ay pardon, evlenme teklif etmeyeceksin burada.
Ayşe burada evleniyoruz reis artık.
<laughs> Karıştırdım aşkım.
Benim ayağımı basman gerekiyor.
Karıştırdım. Dur basıyorum, gel buraya, nerede?
Evet.
Ayağın nerede?
Evlenmek için belediyemize başvuru yaptınız. Ben de belediye başkanının bana vermiş olduğu, pardon öyle değildi. Sayın Ayşe Hanım, Geblo Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, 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 evet.
Sayın Geblo Bey, siz de Ayşe Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
<laughs>
Evet.
Evet, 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 evet.
<laughs> O zaman
Kankiler de şahit oluyor. Evet, evet, evet. Hadi kıy şunu şahit.
belediye başkanının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere karı koca ilan ediyorum. Oley! <laughs>
Aşkım. <laughs> Oy çok güzeldi.
Havai fişekler de bitti. Tabii bu işin şaka kısmı arkadaşlar, oyun kısmı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel, eğlenceli bir video olsun istedik. Gerçek hayatta böyle eğlenceli değil maalesef. İçimiz kan ağlıyor, canımız sıkılıyor. Böyle oyunda kendimizi mutlu etmeye çalışıyoruz. Daha fazla Minecraft videoları gelsin istiyorlarsa kankiler ne yapsın aşkım?
Videomuza like atsınlar. Kanalımıza abone değilseniz kankiler abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.